Asıl gelelim konumuza.
Fenerbahçe.
Bırak şimdi dur. Ali Koç seçilir mi bugün? Bana onu söyle.
Ali Koç bugün seçilir.
Kesin bu kadar net eminsin yani.
Ben çok eminim.
Ali Koç bugün seçilir diyorsun.
Ben Fenerbahçe camiasının Ali Koç'u zaten sevdiğini düşünenlerdenim. Ali Koç, ya daha doğrusu Koç ailesi Türkiye'de her kulüp tarafından sevilmek zorundadır.
Bak dün yıkıldı ortalık.
Konserde mi?
Evet.
Ali Koç, evet dün sen Tarkan konserindeydin.
Ben de Tarkan konserindeydim.
Ali Koç da oradaydı ve bir konuşma yaptı.
Aynen. Aynen. Yani 81. yıl
Söylemek zorunda değilsin.
ha doğru, evet, zorunda değilim.
Yani.
Şey
Sen dün Ali Koç'u gördün. Seçilir gibi duruyor muydu?
seçilir gibi duruyor. Çok rahattı.
Viskili mi yani?
<laughs> Rahattı. Yani öyle bir
Ama Ali Koç'un bir şarkısı var. Viski dostlar, viski dostlar.
<laughs> tedirginliği yoktu. Ben de seçileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
O hani o vibe'ı aldım.
Ben seçileceğini düşünüyorum. Yani kesin başkan olacaktır. Çünkü zaten şöyle bir şey var. Ali Koç başkan olamazsa yeni gelen başkan bu işin içinden çıkamaz. Fenerbahçe'nin borcu çok yüksek, kontratları çok fazla.
Ben Saadettin Saran ve Hakan Bilal Kutlualp'in seçim kazanabileceğini bugün düşünmüyorum.
İhtimal vermiyorum ben de.
Ben de ihtimal vermiyorum.
Ali Koç
Ali Koç'un dünkü açıklama var evet.
ama galiba bir sene sonra yine seçim var Fenerbahçe'de.
Ama çünkü olağanüstü genellikle hani
Evet, o yüzden oraya hazırlansınlar diyelim. Ya da birleşsinler nasıl bir şey oluyorsa. Çünkü Ali Koç'u böyle ikili üç adayla, özür dilerim böldüm.
çünkü tek iki adayla da yenemezler Ali Koç'u bence.
Yine mi? Yani zor, çok zor.
Yani zor. Ha şöyle bir ihtimal olması lazım. Şimdi bir sürü şey oldu ve hani bu tercih değişmedi zaten sonuçta. Dün Ali Başkan'ın açıklaması yani ya çok büyük farkla kazanırız ya çok büyük farkla yeniliriz ya da dengede de gidebilir. Her şey olabilir bir seçim diyor.
Hı hı.
Ben öyle olacağını düşünmüyorum. Çok büyük farkla Ali Koç kazanacaktır yine.
Ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Bir tek Galatasaray camiasında farklı işliyor işler. Onda da şu. Galatasaray camiasında lise bir adamı başkan görmek istesin 100 yıl başkan gösterir ama
Gösterir.
bir yılı da tahammül edemez lise bir adamın başkanlığına.
<laughs>
Böyle bir yapısı var.
İşte hiç belli olmaz.
İç dinamiği böyle. Hani şunu demeye çalışıyorum.
Hiç belli olmaz.
Bak inan bana başarıyla alakası yok. Lisedeki bir senenin sonunda hep illa bir şey talep ederler. Beşiktaş'ta ve Fenerbahçe'de şöyle bir dinamik var. İnan bana Yıldırım Demirören 200 sene başkan olurdu Beşiktaş'ın. Keza Ali Koç da öyle. Kendileri bırakmadığı sürece çok zor. Çok aşırı şey duygu, olayların olması lazım. Bak bu şampiyonluk kaybetme de değil. Gideceksin Avrupa'da çok berbat bir sonuç alacaksın. Ki 2 sene daha başkan olabilir. Yani bunu Demirören örneğinden görürsün. Sen Liverpool'dan 8 yedikten sonra 2 sene sonra gitti başkan.
Doğru. Chat'ten bir yorum var. Arkadaşlar bizim işin içinden çıktığımız işler diğerlerinin Allah göstermesin diye her gece titreyerek <laughs> dua ettiği işler. Yeni gelen de çıkar işin içinden. Ha yani sen dedin ya Ali Başkan olmasa nasıl çıkacak Fenerbahçe için içinden diye.
Fenerbahçe'nin ismi paradır. Fenerbahçe parasal anlamda buradan çıkar, yapısal anlamda da çıkar. Fakat şöyle bir şey var.
Ali Koç'un bıraktığı enkaz şöyle olur. Onu söylemeye çalışıyorum. Velev ki diyelim ki Saadettin Saran seçildi. Kontratlar yapılmış. Başarısız, 2 sene başarısız olsa Saadettin Saran dönüp Ali Koç yönetimine vuracak. Haklı da olacak ama siz 2 sene daha başarısız olacaksınız. Ben Ali Koç'la olursanız minimum 7 sene başarısız olacaksınız diyorum. Yani bence Ali Koç kesinlikle gitmeli. Fenerbahçe taraftarı için Ali Koç'un kesinlikle gitmesi lazım. Ben Fenerbahçeli olsam %100 Ali Koç'u göndermek için elimden gelen ne oluyorsa yapardım yani. Ama gitmeyeceğini düşünüyorum işte.
Ben başkanımdır. O benim. <laughs> İnşallah benim başkanım zaten.
<laughs> Senin öyledir.
Yani umuyorum gitmez. Ve hani dediğine şuradan katılıyorum. Yani hatalarından ders almış ve bazı şeyleri tecrübe etmiş bir yönetimin devam etmesi bence Fenerbahçe açısından da iyi olacaktır.
Maç gibi maç var şimdi önümüzde.
Aynen öyle, maç gibi maç var. Fenerbahçe Trabzonspor.
İnanılmaz gerçekten.
Yeni transferler, yeni teknik direktör, yeni kaleciler. Geçen senenin United derbisinde oynayan kaleciler bu sene bu akşam Fenerbahçe Trabzon maçında.
Aynen öyle. İnanılmaz gerçekten.
Ya kim der ki Ederson Fener'in kalesinde, Onana Trabzon'un kalesinde olacak.
Yani ben Onana yani eyvallahım var. Onana anlaşılmaz.
Ya tamam da yani.
Ederson çok anlaşılmazdı. Ederson'un da dün FIFA yayını vardı ya işte takımları yaptılar.
Yaşlandım dedi, gördün mü?
Evet, çok kötü gerçekten onu söylemesi.
<laughs> Yani <laughs>
Çok üzücü Fenerbahçeliler adına. Ben ama müthiş bir kaleci olduğunu düşünüyorum. Müthiş bir performans gösterecek yani bu sezon.
ya ben de hala düşünüyorum da inşallah yaşlanmıştır bu arada <laughs> yani orada hani
<laughs> Tabii. Nasıl bir maç bekliyorsun Kadıköy'de?
valla bir şey söyleyeyim mi? Bak şimdi bundan önce
Fatih Tekke performansı, Trabzon performansı çok iyi.
Trabzon performansına gelirim ama Fener, yani şimdi Fener özelinde konuşacak olursam Tedesco'yu Schalke, Leipzig'te gördük. İşte biraz da Belçika milli takımında gördük. Aslında ne oynatmak istediğini, yani daha doğrusu ne oynattığını biliyoruz. Bir İtalyan, Alman asıllı çifte vatandaş ama İtalyan kanında var üçlü.
Hı hı.
Yani
Ama dün açıklamalarında dedi ki üçlü, bu takım dörtlü için kurulmuş dedi.
tamam, tabii ki bu takımı zaten keşke üçlü oynatsa da puan farkını 10. hafta böyle 9 falan yapsak yani.
Yok, dörtlü oynayacaktır kesin.
Kesinlikle öyle oynaması lazım. Bir kere akıllı bir hocaysa ve yani gerçekten hani söylenildiği gibi uyum sağlayabilecek bir hocaysa kesinlikle Fenerbahçe'nin zaten dörtlü oynaması lazım. Bu takım zaten dörtlüye kuruldu. Yani hani Semedo'lar, Archie Brown'lar, yapılan stoper transferleri, orta saha, kanat. Çünkü üçlü oynadığın zaman Kerem'i nerede oynatacaksın?
Hı hı.
Bana anlatsana.
Yok zaten üçlü artık Fenerbahçe'nin gündemi değil. Bu konuşulmayacaktır. Şimdi mesela Tedesco'nun açıklamalar, ben böyle severim iyi açıklamalar. Hani iddialı ve iyi açıklamaları severim. Bunu gördük. Benden işte şey duyamayacaksınız diyor. Benden asla zamana ihtiyacım var gibi şeyler duyamayacaksınız.
Allah Allah.
Evet, öyle söylüyor.
Çok iddialı.
Yeni geldim gibi şeyler duymayacaksınız. Biz sürekli hücum yapan, önde baskı yapan, topu domine eden, oyunu domine eden ve topa sahip olan bir oyun oynayacağız dedi. Şimdi bu bir şampiyon oyunudur hep bahsettiğimiz. Ya bu şampiyon oyununu oynatabilir mi, oynatamaz mı? Soru işareti orada. Geçmişi bize bu oyunu oynatamayacağını söylüyor. Ama bu kadroda bu oyunu oynar. Onu biliyoruz.
Bu kadro oynar ama Tedesco'nun zaten
Ama işte Tedesco oynatabilir mi? Bu bir soru işareti.
son ayrıldığı takımlarda da ayrılma sebebi iletişim ve hani yönetememeyle savunma yapma, fazla aşırı savunmacı olmasıyla alakalı.
Hı hı.
Fenerbahçe'nin zaten son İsmail Kartal gittikten sonra bütün problemleri, daha doğrusu İsmail Kartal öncesi de aslında Jesus da o kadar değil ama Mourinho ile son bir seneyi inanılmaz aşırı kıt ve hani savunma anlamında daha yoğun baskın ama hücum anlamında daha etkisiz olduğu yönünde zaten.
Hı hı.
Fener taraftarı aynı Beşiktaş taraftarı gibi hücum böyle yani bir şekilde hücum yapmayı özledi. Kaçırılan pozisyonu özledi. Yani hani bak Fenerbahçe bu akşam 2-2 berabere kalsa, 2-2, 3-3 berabere kalsa ama öyle muazzam oyun oynasa ki yani hani hakikaten böyle XG'si 4.8 olsa, böyle 25 tane şut çekmiş olsa, uzun süredir beklenen bir Kadıköy ve derbi performansı olsa, evet tabii ki yine ulan derbi kazanamadık vesaire, hani içeride Trabzon'u yenemedik vesaire olur ama önümüzdeki haftalar için Tedesco'nun gelişi etkisi adı altında başka şeyler konuşulur Fenerbahçe taraftarı açısından.
Hı hı. Hı hı. Uzun süredir beklenen bir Kadıköy performansı diyorsun. Ben %100 katılıyorum sana. Fenerbahçe taraftarının bugün tabii ki galibiyet bir isteyecektir yani.
Helal %100 kesin.
Keza Trabzon'da öyle.
Tabii canım.
Trabzonspor'da öyle.
Ben çok Trabzon'un galibiyet isteyeceğini zannetmiyorum bu arada.
Fenerbahçeler bugün Tedesco nasıl yani?
Trabzon bugün bir şekilde puan alayım.
Puan almayı tamam o işte puan almaktan yani galibiyeti sorsan istiyordur da o oyunu oynar mı söylüyorsun, anladım.
Tamam tabii canım. Ha tamam aynen öyle aynen.
Yok onu söylemiyorum. Burada Fenerbahçe taraftarının Tedesco'nun bir dokunuşunu görmesi lazım. Yani bir farklısını görmesi lazım.
İşte Sergen Hoca dün ne yaptıysa aynı etkinin bu akşam Fener'de olması lazım.
Aynen öyle. Aynen öyle.
O da klasik yıllardır beklediğimiz Fenerbahçe nasıldır abi içeride? Kadıköy'de nasıl başlar? Yani orta hakem düdüğü çalar ve Fenerbahçe iter zaten, anladın mı?
Hı hı. Evet.
Yani sonra oyun orada oynanır. Ha 15-20 dakika direnen, yıllarca bunu gördük zaten yani. Ben Galatasaraylı olarak zaten hani çok gördüğüm için yıllarca 15-20 dakika 25 dakika direnen bir rakip olursa aa ulan acaba bu akşam bir şeyler olur mu rakip takımdan deriz.
Hı hı. Hı hı.
Son 5 sene öncesini söylüyorum. Eski yıllarını söylüyorum.
Bir tane de kontradan, kornerden vesaire sıkıştırılırsa acaba atamazlar mı deriz. Fener topla, tüfekle, tankla yüklenir. Direklerden döner. Bir şeyler olur. Atar 2-1, 3-1 maçı çevirir. Atamaz 1-1 kalır.
Hı hı.
Konu kapanır. Fener klasik Fener buydu zaten yani. Ama son dönemde yok. Ha bu arada muhtemel 11 bak şöyle: Ederson, Mert Skriniar, Oosterwolde, Brown.
Ben de Çağlar gözüküyor.
O fanatiğin benimki foto maç.
Evet. Foto maçın doğru.
Fred, İsmail, Nene, Asensio, Kerem, Nesri.
Ben de İrfan Can gözüküyor.
İşte bu işler böyle.
Nene'yi ben beğendim. Nene oynayacaktır bence de.
Bence bu akşam Nene oynamayacaktır.
Şeyde Trabzon'unkinde görüyorsun. Onana, Mustafa Savic, Batagov, Arif, Zubkov, Folcarelli, Okay, Olaybige, Augusto ve Onuachu. Ya Onuachu acayip bir forvet ya gerçekten.
Bende de şöyle gözüküyor. Bende de şöyle gözüküyor. Onana, Ozan, Mustafa, Batagov, Sevic, Okay, Folcarelli, Muçi, Olaigbe, Zubkov, Onuachu.
Hı hı. Muçi oynar mı?
Oynamaz bence.
Bence oynayabilir. Beşiktaş'ta şey değildi. Yani antrenmanları çıkıyordu. Oynayabilir belki. Bir de Fatih Tekke çok istemiş Muçi'yi.
O zaman oynatılabilir.
Yani ben ondan yaratacağım demiş o 10 numarayı.
Yani o 10 numarayı ondan yaratacaksa yaratacağı maç tam olarak da bu. Bu akşam o zaman hani
Evet. Bence de bir sürede görebileceğimizi düşünüyorum ben Muçi'yi ya bugün.
bu akşam o zaman Zubkov'u, Olaigbe'yi bir şekilde Muçi 10 numara performansıyla kaçıracak vesaire yapacak. Chat'ten bir yorum var.
Chat'ten yorumu da ben okuyayım. O gördüm, ben cevaplamak isterim.
Tabii tabii.
Büyük takımları hoca yönetmez, oyuncu yönetir. Emin olun ki dediği gibi bir oyun göremeyeceksiniz. Ama sonuç anlamında başarılı olabilir. İsmail Hoca dönemine dönebilir. Ama dominasyon göremezsiniz. Ben de şunu söylemek isterim. Büyük takımları değil, her takımı %90 hoca yönetir benim görüşümde. Oyuncular yönetmez. Oyuncuların demek istediğinizi anlıyorum yönetme konusunda. Ben buna da katılmıyorum. Onu söylemek isterim. Çünkü hocaların oyunları oyuncuların da performanslarını şekillendirir. Hep aynı örneği veririm bu konuda. Tekrar aynı örneği verebilirim. Geçen sene Okan Buruk yerinde Rıza Çalımbay olsaydı Galatasaray şampiyon olamazdı. Aynı oyuncu kadrosuyla. O yüzden bunu söyleyebilirim. Benim düşüncem bu. Şimdi bence Fenerbahçe Trabzon'la alakalı da benim daha söyleyecek bir şeyim yok. Senin var mı katacağın?
Şöyle yani onu diyecektim tam.
Ben zevkli bir maç bekliyorum en azından son olarak.
Yani iyi bir maç izleyelim. Hakem konuşmadığımız, hakem Ozan Ergün gözüküyor bende.
Evet.
Hiç tanımadığım, görmediğimiz bir hakem.
Geçen bir şey maçını yönetti bizim bir maç. Sanıyorum Eyüp maçını yönetmişti.
Olabilir. Kötü yönetti o zaman. <coughs> Çünkü yani offside vermedi. Devamın pozisyon verdiği offside'da
O zaman o değil. Ben Ozan Ergün'ü iyi bir hakem olarak hatırlıyorum. Kafamda öyle kalmış nedense ya. Belki o zaman Eyüp maçı olmayabilir. Bir maçını hatırlıyorum. Hatta isimden çok şey yapmıştım da o sebeple.
Şöyle son söyleyeceğim, iyi bir derbi olsun. Sezonun ilk derbisi Kadıköy'de oynanıyor.
Hı hı.
Futbol anlamında bol gollü, böyle bol pozisyonlu güzel bir maç izleyelim.
İnşallah.
Finalde ben Fener'in kazanacağını düşünüyorum bu arada. Onu da söyleyeyim.